Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün eşkenar üçgenle ilgili yeni nesil sorular çözeceğiz. Evet, birinci sorumuzdan başlıyoruz. Şekilde çevresi 24 birim olan eşkenar üçgen biçimindeki kağıt parçası orta noktaları boyunca kesiliyor. Elde edilen üçgenler tabanları doğrusal olacak biçimde yan yana diziliyor. Buna göre düzlemsel görüntünün çevresi kaç birimdir? Şimdi bu eşkenar üçgenin çevresi 24'müş. Yani her bir kenarı kaçtır? 8'dir. Bu şekilde yazıyoruz. 8, 8. Peki burası ne olmuş? 2'ye bölünmüş. 2'ye bölündüğü için, her kenar 2'ye bölündüğü için buralar 4, 4, 4, 4, 4 ve 4 olacak. Eşkenar üçgenin iç açıları kaçtı? 60'ar dereceydi. Bunlar 60'ar derece olduğundan dolayı 60'ar derece olduğundan dolayı buradaki oluşan üçgenler de eşkenar üçgen olmak zorunda. Çünkü nedir? İkizkenar üçgendi. 4'te 4'tü. O zaman ne oldu? Bir eşkenar üçgen oldu. Bunlara da 60 60 yazdık. Ortadaki üçgen de eşkenar üçgen çıktı. Orası da kaç oldu? 60 60 oldu. O zaman ortadaki üçgenimiz de eşkenar üçgen olduğuna göre onda kenarı kaç oldu? 4 4 olmuş oldu. Şimdi aşağıdaki şekilde bu 1, 2, 3, 4 tane eşkenar üçgen birleştirerek yeni bir şekil oluşturulmuş. Bunun çevresi isteniyor. Şimdi 4'leri yerine yazdık. Evet, bu şekilde 4'leri yazdık. Şeklin çevresini bulacağız. Buradan başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane ne var? 12 tane 4 var. O zaman diyoruz ki çevre eşittir 12 çarpı 4, o da eşittir 48 olmuş oldu arkadaşlar. Evet. İkinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuzda ABC eşkenar üçgeninde DEB, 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 DE doğrusu boyunca, yani bu doğru boyunca katlandığında DEB üstü üçgeni elde ediliyor. AC 12, yani eşkenar üçgenin bir kenarı 12. B üstü C 8, bizden ne isteniyor? DE isteniyor. Şimdi arkadaşlar büyük üçgenimiz eşkenar üçgen olduğu için biz buraya 60 diyebiliriz. Buraya 60 diyebiliriz. Buraya 60 diyebiliriz. Katlamadan dolayı burada ne oluştu? Bu şekilde eşitlik oluştu. Şimdi eşkenar üçgenin bir kenarı 12 olduğundan dolayı buraya kaç kalır? 4 kalır. 4 olduğuna göre burası kaç olur? 2, 2 olmuş olur. Şimdi burası 90, 60, 30 üçgeni oldu. 30'un karşısında 2 varsa 60'ın karşısında ne olur? 2 kök 3 olur. O zaman bizden istenilen DE uzunluğumuz 2 kök 3 olmuş oldu. Diğer sorumuza geçiyoruz. Şekil 1'de verilen ABC eşkenar üçgeni biçimindeki karton iki eş parçaya ayrılıyor. Yani buradan iki eş parça ayrılıyor. Bu parçalardan biri olan ADC üçgeni şeklindeki kısım A noktası etrafında buradan bu şekilde 30 derece döndürünce şekil 2'deki görünüm elde ediliyor. AD burada ne verilmiş? Kök 3 verilmiş. Buna göre BC üssün noktaları arasındaki uzaklık kaçtır? Yani bizden istenen bu uzunluk. Şimdi ben burada önce 30 derece döndüğü için bakın buralar kaçtı? 30 30'du. Tam ortası burası. Şimdi buraların 30 30 olduğunu biliyorum. 30 derece döndürüldüğüne göre 30 derece döndürüldüğüne göre bu açılan kısım 30 derece olmak zorunda. Peki 30 60 burası kaç oldu? 90 oldu. Bu şekilde 90'ı yazdık. Şimdi 60'ın karşısında burası 30 60 90 üçgeninde 60'ın karşısında kök 3 varsa 30'un karşısında 1, 90'ın karşısında kaç olur? 2 olur. Burası da kaç oldu? 2. Burası kaç oldu? 1. Çünkü eşkenar üçgende. O zaman burası 2, 2 oldu. 90 ne oldu? İkizkenar dik üçgen oldu. 45, 45 oldu. Yani üçgenimiz böyle oldu. Burası B, burası C üstü, burası dik, burası A, 2, 2. Burası 45, 45 olmuş oldu. O zaman diyoruz ki 45'in karşısında 2 varsa 90'ın karşısında ne olur? Kök 2 katı olur. O zaman bizim cevabımız ne oldu? 2 kök 2 olmuş oldu. Evet, diğer sorumuza bakıyoruz. Şekil 1'deki ABC eşkenar üçgen şeklindeki kağıttan ABC eşkenar üçgen şeklindeki kağıttan ADE üçgeni şeklindeki kısmı çıkarılıyor. Bu kısım çıkarılıyor. Çıkarılan bu parça AE kenarı ile BC, yani bu kısımla bu kısmın üzerine gelecek şekilde çakışacak biçimde yapıştırılıyor. Şekil 2'deki görüntü düzlemsel olduğuna göre DD üstü noktaları arasındaki uzaklık kaçtır? Yani bizden istenilen kısım burası.
Şimdi arkadaşlar önce açılara bir bakalım. Bu üçgen üzerinde bakacağız önce. Şimdi burası 60'tı. Burası 30. 30, 60, 90 üçgeni. 30'un karşısında 2 varsa 90'ın karşısında 4 olur. 60'ın karşısında 2 kök 3 olur. Şimdi burası 2 olduğuna göre burası kaç olacak? 2 kök 3 olacak. Peki açılarına bakalım. Buradaki açımız 30 ise buradaki açımız 30 değil mi? Çünkü 2'nin gördüğü 30'du. Bakın 2'nin gördüğü 30 olmuş oldu. Peki burası zaten 60'tı. Burası da 60 oldu. Bizim burada oluşan 30, 60, burada ne oldu? 30 60'ı topladık. Kaç oldu? 90 oldu. Bizim burada oluşan üçgenimiz bakın görüyorsunuz bir dik üçgen oluşmuş oldu. Yani böyle bir üçgen oluşmuş oldu. Bunu buraya yazalım. DD üstü bizden isteniyordu. Dik 4 2 kök 3. Şimdi ben DD üstünün olduğu yere x diyorum. Burada ne yapacağım? Pisagor mantığı yapacağım. 90'ın gördüğü kenar x kare eşittir 4'ün karesi artı 2 kök 3'ün karesi. Şimdi 4'ün karesi kaç? 16. 2 kök 3'ün karesi kaç? 12. Topladım kaç oldu? 28. O zaman x eşittir kök 28. 2 kök kaç oldu? 7 olmuş oldu. O zaman cevabımız ne oldu? 2 kök 7 oldu arkadaşlar. Diğer sorumuza geçiyoruz. Bir kenar uzunluğu bir birim olan eşkenar üçgenler kullanılarak aşağıdaki motif elde edilmiş. Buna göre bu motifte beyaz renkli üçgenlerin çevreleri toplamı gri renkli üçgenlerin çevreleri toplamından kaç birim fazladır? Beyaz renkli üçgenlerin çevreleri toplamı gri renkli üçgenlerin çevrelerinden toplamından kaç fazladır? Şimdi bakalım önce bir birim olduğuna göre beyaz renklilere bakalım kaç tane var. Bakın beyaz renkli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. O zaman beyaz renkli olan üçgenlerin çevresi kaçtı? 16 idi. Peki bir tanesi kaçtı? Bir tanesi kaçtı? Bir tanesinin çevresi 1, 1 yazdığımız zaman kaç olur? 3 olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. O zaman birinin çevresi 3 olduğuna göre 16 çarpı 3'ten kaç çıkar? 48 çıkar. Birincisini bulduk. Şimdi ikincisi gri olanlara bakacağız. Yani bunlar. Bunlar da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bunların çevreleri ise 13 oldu. O da 13 çarpı 3.
O da eşittir 39. Şimdi ikisinin nesini istiyor? Farkını istiyor. Şimdi farkını hemen bulalım. Soruyu bitirelim. İkisinin farkı 48 eksi 39. O da eşittir kaç çıkar? 9 çıkmış olur. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıda ABC eşkenar üçgeni biçimindeki tahtanın K noktasında harekete başlayan karıncaların üçgenin kenarlarına paralel olarak aldıkları yolların uzunlukları birim cinsinden verilmiştir. Bu K noktasından buradan buraya giden bir tane karınca var. Buradan buraya giden bir tane karınca var. Buradan buraya giden bir tane karınca var. Birinci karınca 6, ikinci karınca 8, üçüncü karınca da 10 birim almış. A noktasından BC kenarına en kısa olacak şekilde hareket eden başka bir karınca kaç birim yol alır? A noktasından BC kenarına en kısa yoldan diyor. Şimdi en kısa yol dediğine göre ne olmak zorunda? Yükseklik olmak zorunda. Şimdi biz ne demiştik arkadaşlar? Bunu söylemiştik. Demiştik ki buradaki paralel uzunlukların toplamı bir kenara eşitti. Yani AC, yani BC, yani AB eşittir neydi? 6, 8, bir de 10'un toplamı. O da kaç oldu? 24 olmuş oldu. O zaman bu eşkenar üçgenin bir kenarı 24 ise, bir kenarı 24 ise, hemen eşkenar üçgenimizi çizelim tekrar. Bu ABC eşkenar üçgenin bir kenarı 24 olduğuna göre biz bunun yüksekliğini nasıl bulacağız? Bakın bu şekilde bulacağız. 60, 30, 30, 60. Bunlar eşit 12, 12. 30'un karşısında 12 varsa 60'ın karşısında ne olur? 12 kök 3 olmuş olur. Demek ki 3. giden karıncanın aldığı en kısa yol kaç olmuş oldu? 12 kök 3 olmuş oldu. Diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıda ABC eşkenar üçgeni biçimindeki kağıttaki EDA üçgeni DE doğrusu boyunca katlandığında EDA üstü üçgeni elde ediliyor. Çevre ABC 36 birim olduğuna göre demek ki her kenarı kaçmış? 12'ymiş. Bu elimizde kalsın. Şimdi bu buna katlandığına göre burası 60 ise burası kaç olacak? 60 olacak. O zaman burası neydi? Doğrusal olduğu için 180 dereceden 90 90 olacak. Bir de burası iki eşit parçaya bölünecek. Şimdi bize verilen DE 2 kök 3 olduğuna göre 2 kök 3 olduğuna göre ben burada ne yapacağım? 60'ın karşısında 2 kök 3 varsa 30'un karşısında 2 olduğunu biliyorum. Bunun toplamı 4 olduğuna göre 12 olması için geriye kaç kalacak? 8. Çünkü bunun toplamı kaçtı? 12 idi. Şimdi bana diyor ki A üstü ile B arasındaki en kısa mesafe. Yani istenilen nokta burası. Şimdi ben buranın 60 olduğunu biliyorum. Yapmam gereken bu.
Yapmam gereken buradan bir tane yükseklik çizmek. Niye burada bir 30 60 90 üçgen daha oluşturduk? 30'un karşısında 90'ın karşısında 8 varsa 30'un karşısında 4. Buraya kaç kaldı? 8 kaldı. 60'ın karşısında ne oldu? 4 kök 3 olmuş oldu. Benim yapacağım buradan Pisagor yapmak. Eğer ben buraya x dersem istenilen x olursa hemen Pisagor'umu yapıyorum. Pisagor neydi? Hipotenüsün karesi x kare eşittir dik kenarların kareleri toplamına eşittir. 8'in karesi artı 4 kök 3'ün karesi. O da 64 artı 48 eşittir kaç oldu? 112. 112 neydi? 112'yi hemen asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldük 56, 2'ye böldük 28, 2'ye böldük 14, 2'ye böldük 7. 7'ye böldük 1. Bakın burası 2, burası 4, burası 4. O zaman ne oldu x burada? 4 kök 7 olmuş oldu. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Eşkenar üçgen biçimindeki tahta parçası üstüne BC kenarına dik konumlu olacak şekilde bir cetvel konuyor. Arkadaşlar bu bir eşkenar üçgen. ABC eşkenar üçgen. Yani bunu bu şekilde düşünün. Bu şekilde bir eşkenar üçgenim var. Buraya bir tane cetvel konulmuş. DH burası. BH uzunluğu burası 10 verilmiş. AD uzunluğu 8 verilmiş. Buna göre tahta parçasının kenarı kaç birimdir? Yani bir tane kenarını istiyor burada. Şimdi yapmam gereken sadece bu. Eşkenar üçgen dediğine göre ben buranın 60, buranın 60, buranın 30 olduğunu biliyorum. Buranın da 60 olduğunu biliyorum. O zaman diyorum ki 30'un karşısında x varsa 90'ın karşısında kaç olacak? 2x olacak. Şimdi eşkenar üçgen dediği için buradaki uzunlukla buradaki uzunluk ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. O zaman diyorum ki 2x artı 8 eşittir x artı 8'dir. X'i bu tarafa attım. Pardon 10'dur. X'i bu tarafa attım. X kaldı. 8'i bu tarafa attım. 2 kaldı. Şimdi benden bir kenarını istediğine göre 10 ile x kaç bulduk? 2'yi topladık. Kaç oldu? 12 olmuş oldu. Demek ki bu tahta parçasının bir kenar uzunluğu kaçtır? 12 birimmiş arkadaşlar. Diğer sorumuza geçiyoruz. Antrenman yapan futbolcular saha içinde birbirlerinden 8 metre uzaklıkta olan 3 tane dubayı şekildeki gibi yerleştirmişlerdir. Yani bunlar 8'miş arkadaşlar. 8 metre uzunlukta. Birinci dubanın olduğu noktadan bakın birinci dubanın olduğu noktadan başlayan futbolcu birinci dubadan ikinci dubaya, birinci dubadan ikinci dubaya, ikinci dubadan üçüncü dubaya Üçüncü duraya gittikten sonra üçüncüden birinciye giderken 3 metre koşmuş. 3 metre koşmuş. Ondan sonra tekrar ikinciye dönmüş. Tekrar buraya dönmüş. Buna göre bu futbolcunun toplam aldığı kaç metredir? Şimdi bizim bulacağımız bu futbolcunun aldığı yol bu yeşil kısımların nesidir arkadaşlar? Toplamıdır. Şimdi ben biliyorum ki burada 8 almış, burada 8 almış, burada 3 almış ama buranın kaç olduğunu bilmiyorum. Şimdi ben bu üçgenimi aşağıda çizmek istiyorum. Bakın üçgenimi burada çiziyorum tekrardan. Çizdim buradan. Şimdi buradaki kısım burada. Çizdim. Burası 3, burası 8, burası 8. Şimdi ne yapıyorum? Eşkenar üçgende indirilen dikme tabanı ne yapardı? İki eşit parçaya bölerdi. Bunu buradan indirdim. 8 olduğuna göre 4, burası kaç olacak? 1 olacak. Peki burası 60, burası 30 değil mi? 60'ın 30'un karşısında 4 varsa 60'ın karşısında 4 kök 3 olacak. Şimdi ben Pisagor'dan burayı bulmaya çalışacağım. Bu kısmı bulmaya çalışacağım. Ben buraya da x diyorum. Şimdi yazıyorum. X'in karesi eşittir 1'in karesi artı 4 kök 3'ün karesi. 1'in karesi 1, 4 kök 3'ün karesi 48, x kare eşittir 49, x eşittir kaç çıktı? 7. Demek ki aldığı bu yolda 7'ymiş. Peki burası da kaç oldu? 7 oldu. Şimdi başlıyoruz. Futbolcunun aldığı toplam, bu futbolcunun aldığı toplam yol kaç metre koşmuştur diyor. Önce 8 koştu. Bir daha 8 koştu. Sonra 3 koştu. Sonra 7 koştu. Toplam kaç oldu? 10, 18, 26 metre koşmuş oldu bu futbolcu. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Şimdi diğer sorumuzda ABC eşkenar üçgen biçimindeki ahşap tahtanın ön yüzünden delik açmak için K noktası belirleniyor. K noktası dediğimiz yer burası. KN AB'ye paralel. KM burada bir hata yapılmış. Bunu siliyorum. Çünkü burası diktir. KL BC'ye paralel. Şimdi burası dik olduğuna göre paralelliğin olmaması gerekiyor. Burada bir hata yapılmış. Onu düzelttik orada. Şimdi KL'yi kaç demiş? 10 demiş. Biz buraya 10 dedik. Peki KN ne demiş? 7. Evet. AB'ye kaç demiş? 23. Şimdi biz ne demiştik? 3 tane paralelliğin toplamı bir tane kenara eşittir dedik. Şimdi burada bir paralel, bu buna paralel, bu buna paralel, AC'ye paralel bir tane daha benim çizmem gerekiyor. Onu da ben çizersem eğer, çizdiğim zaman bu üçünün toplamı bir tane kenara eşittir. Şimdi ben burayı da bu şekilde ifade edeyim. M, L, N, buraya da T diyelim. Şimdi KT KT artı 10 artı 7 eşittir 23 olur. 17 olduğuna göre KT eşittir buradan kaç çıkacak? 6 çıkacak. Şimdi KT'nin olduğu yere biz kaç yazacağız? 6 yazacağız. KT'nin olduğu yere ben 6'yı yazıyorum. Yazdım. Ama benden istenilen KM'dir. Şimdi buradaki açının 60 derece olduğunu bildiğimiz için eşkenar üçgen bu paralellikten burası kaç çıkacak? 60. Burası kaç oldu? 30. 90'ın karşısında 6 varsa 30'un karşısında kaç olur? 3. Peki 60'ın karşısında kaç olur? 3 kök 3 olur. O zaman bizden istenilen KM kaç oldu? 3 kök 3 olmuş oldu. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Eşkenar üçgen şeklindeki bir bahçenin içinde bulunan bir kedi bahçenin kenarlarına olan en kısa uzaklıkları sırasıyla 3, 4 ve 5 metredir. Buna göre bahçenin çevresi kaçtır? Şimdi kedinin en kısa mesafesi dediği zaman ne yapmamız gerekiyor? Dik çizmemiz gerekiyor. Bu şekilde dik. Çizdik bunları. Biri 3'tür, biri 4'tür, biri 5'tir. Diklerin toplamı ne eşitti? Bir yüksekliğe eşitti. O zaman ben bunu diyorum. Üçgenimi tekrar çiziyorum, eşkenar üçgenimi. Eğer eşkenar üçgenimi buraya çizersem buradakilerin toplamı yani 3 ile 4 7 kaç oldu? 12. Demek ki benim bu yüksekliğim kaç olmuş oldu? 12 olmuş oldu. Dikler neye eşitti? Bir yüksekliğe eşitti. Burası 60'tır. Burası 30'dur. Burası 30'dur. Burası 60'tır. 60'ın karşısında 12 varsa 30'un karşısında kaç olur? Evet, kök 3'e bölüyorduk. 4 kök 3. 90'ın karşısında ne olur? 8 kök 3 olur. O zaman bizim bahçenin çevresi 3 kenar olduğu için 3 çarpı 8 kök 3'ten eşittir kaç çıkar? 24 kök 3 olmuş oldu. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Şekildeki üçgen piramidin şeklindeki yapının yan yüzeyleri eşkenar üçgendir. Yani burada bir piramit var, üçgen piramit var. Bu piramidin bütün yan yüzeyleri neymiş? Eşkenar üçgenmiş. Şimdi BE 5,2 metre. FC 7,6 metre. Bizden istenilen bu EC uzunluğu isteniyor. Şimdi ben burayı bulacağım. Ama buraya ne demem gerekiyor? Burası 60 olduğu için burası 30. Burası 60 olduğu için burası da kaç olacak? 30 olacak.
Şimdi diyorum ki 30'un karşısında 5 kök 2 varsa 90'ın karşısında ne olur? 2 katı olur. O zaman kaç olur? 10.4 olmuş olur. Peki burayı bulmak için ne yapacağız? 30'un karşısında x varsa 90'ın karşısında kaç olacak? 2x olacak. Peki eşkenar üçgenin eşkenar üçgen olduğuna göre burasıyla buranın ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. O zaman diyorum ki x artı 10,4 metre eşittir 2x artı 7,6 metredir. Şimdi bunu bu tarafa attım, x kaldı. Bunu bu tarafa attım. 10,4'ten 7,6'yı çıkarırsam 2,8 kalır. Demek ki bizim x kaçmış? 2,8 metreymiş. Evet, 2,8 metre. Şimdi biz x yerine 2,8 metreyi yazarsak, bu şekilde yazarsak 10,4 ile 2,8'i topladığımız zaman burası 13,2 olur. Demek ki bizim bu piramidin bir kenarı 13,2 metreymiş. Bunun tamamı 13,2 metre olduğuna göre 13,2 metre olduğuna göre 5,2'yi çıkardığım zaman ben neyi bulmuş olurum? EC'yi bulmuş olurum. O zaman 13,2'den 5,2'yi çıkarırsam burası kaç metre oldu? 8 metre olmuş oldu. Cevabımız kaçtır? 8 metredir. Evet, bir sonraki sorumuza geçiyoruz. ABC, ADG, ABC, ADE, ADE, ABC, ADE, EFG eşkenar üçgen, AB 15 metre, AB 15 metre, FG, F, DF ve DC de eşitmiş. Bunlar her biri eşkenar üçgen. O zaman burası 5, burası 5, burası 5, burası 5. O zaman burası kaç olur? Burası 5 olduğuna göre burası 10, burası da kaç oldu? 10 oldu. Buna göre BE uzunluğunu bulmaya çalışalım. BE uzunluğu. Buraya BE diyelim. Tabii hata yapılmış. BE uzunluğunu bulmaya çalışalım. Siliyorum. BE uzunluğunu bulmaya çalışalım. BE kaçtır diyelim. Şimdi buradaki açının biz kaç olduğunu biliyoruz? 60 olduğunu biliyoruz. Buradaki açının kaç olduğunu biliyoruz? 60 olduğunu biliyoruz. Şimdi bizden istenilen BE olduğu için biz burayı çizeceğiz. Bu kısmı çizeceğiz.
Şimdi burada ne oldu bu açı? Geniş bir açı oldu. O zaman dışarıya bir tane dikme çizeceğiz. Bu dikmeyi çizdiğimiz zaman burası 60, burası da kaç oldu? 30 oldu. 90'ın karşısında 10 varsa 30'un karşısında 5 olur. 60'ın karşısında 5 kök 3 olmuş olur. Bunun toplamı kaç oldu? 20 olmuş oldu. Şimdi BE uzunluğu istendiği için biz burada Pisagor bağıntısı yapacağız. Pisagor ne diyordu? BE'nin karesi eşittir 20'nin karesi artı 5 kök 3'ün karesi olmuş oluyor. 20'nin karesi 400. 5 kök 3'ün karesi de 75. O da buradan kaç çıktı? 475 oldu. Şimdi 475'i kök dışına çıkarmaya çalışalım. O zaman 475'in nesini bulmamız gerekiyor? Çarpanlarını bulmamız gerekiyor. 5'e böldüğüm zaman 95 olur. Bir daha 5'e böldüğüm zaman 19 olur. Demek ki burası da 19 olduğu için 1 olur. O zaman bu kök dışına ne olarak çıkar? BE eşittir 5 kök 19 olmuş oldu. Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Şimdi diğer sorumuzda uzunluğu 2.4 metre olan tahterevallinin tam ortasına eşkenar üçgen şeklinde platform C noktasına monte edilmiştir. Tahterevalli yatayla 30 derecelik açı yapmaktadır. Ya yatayla 30 derecelik açı. Yatayla 30 derecelik açı dediği burasıdır. Tam ortasına konduğu için bu kısım 2'ye bölünecek. 2'ye bölündüğü için bu kısım 1.2 metre olacak. Burası da 1.2 metre olacak. Metre metre. Şimdi eşkenar üçgen olduğu için burası 60'tır. Burası 60'tır. Burası da 60'tır. O zaman burası 60 olduğuna göre ikisinin toplamı buraya eşit olacak için burası da 30 olmuş olacak. Buna göre platformun yüksekliği kaçtır diyor. Yani bu kısmın yüksekliğini istiyor. O zaman ben buradan bir tane dikme çizeceğim. 90'ın karşısında 1.2 metre olduğuna göre 30'un karşısında kaç olur? O da 0.6 metre olur. Yarısı. 0.6 metrede kaç santimdi? 60 santimdi. O zaman cevabımız kaç oldu? 60 santim olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.